Filistin topraklarını çarşamba gecesi etkisi altına alan aşırı hava şartları yüzünden Gazze Şeridi ve Batı Şeria'da evler sulara gömüldü ve ana yollar kapandı. Birkaç gün sürecek aşırı hava şartları nedeniyle Meteoroloji Dairesi başta kıyı yerleşim bölgelerinde olmak üzere alçak kesimlerde şiddetli yağmur, kuvvetli rüzgar, yollarda buzlanma, düşük görüş mesafesi ve don tehlikesine karşı uyarıda bulundu. Batı Şeria'da yoğun kar yağışı caddelerin kapanmasına neden olurken sivil savunma ekipleri araçların geçişi için yolları açmakla uğraştı. Batı Şeria'daki sivil savunma aralarında trafik kazaları ve yangınların da bulunduğu onlarca kazaya müdahale edildiğini ve yağmur suları yüzünden araçlarında mahsur kalan vatandaşların kurtarıldığını duyurdu. Gazze şeridinde aşırı hava şartları evlerin sular altında kalmasına ve ana yolların kapanmasına neden oldu.